Bugün sizlerle birlikte Brainrot'un ikincisini çekiyoruz. Birinci oyunda çok fazla eğlenmiştik. O yüzden ikinci oyunu çekiyoruz. Hızlı videoya başlayalım. Bir şeyler çalmaya gideceğim ben.
Evet, ben de çalmaya gideceğim. Mesela bak burada bir bez var. 5 saniye sonra şimdi bekle. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Neyse. Ben birazcık maden yaptım video dışı. Bir tane burada şef Abrakadabram var. Burada Frigo Kamelo. Ne oluyor lan? Bırak lan beni. Şef Abrakadabram.
Ne?
Abrakadabram çalacaklar. Bırak Abrakadabram'ı. Tamam.
Trollüm işine troll işi lazım.
Bu oyun amacını bilmeyenler varsa gidiyoruz buradan. Mesela. Bunun base'i ne zaman açılıyor? 25 saniye. Buradan 25 saniye sonra bir şey çalabiliyoruz ama bunlar da bizi engelleyebiliyor.
Oğlum işte onlar çık çık.
Ne oluyor lan?
Şey. Adam tedirgin olur hemen açar yani. Şey yapma.
Nasıl yani?
Altın şap. Yani şey yapma, yakında durma. Adam böyle gider şey yapar. Açar yani.
Base açılıyor şu an. 1 saniye sonra, 2 saniye sonra.
Benim niye bu kadar fazla lagım var ya?
Şimdi Glorbo Frutto Drillo bulmamız lazım bir tane. Çalmamız ya da ortadan gelen şeylerden almamız lazım. Hiçbir yerde onu bakayım. 35 milyon paramız da para da alması lazım bizde. O yüzden
Dur şimdi bana troll işi lazım bana, dur. Onu bulmam lazım.
şey önemli. Oh.
Oğlum.
Biz şöyle yoldan geçen değerleri toplayalım. Çünkü sürekli bize para lazım. Mesela şunu alıyorum.
Kanka. Aha dur, bir şey daha çalayım.
Yıldızlı.
Gökkuşağı adam var, gökkuşağı adam var. Hemen çaldım.
Onu bırak, onu ben alacağım.
<laughs> Ya oğlum ne yapıyorsun?
Onu ben alacağım.
Aptal.
Onu ben alacağım, ağlama.
Vermiyorum lan.
Ayıp oldu.
Ayıp mı oğlum? Ben tam base'ime götüreceğim, bana vurdun ya.
Ayıp. Çok ayıp. İnsan arkadaşına yapar mı böyle ya?
Gelin. <laughs> Koş koş koş. Koş az kaldı. Aa çaldım.
Ha, Turulmaya Truçina. Al şunu.
<laughs> Allah bana sövüyordur bu arada.
Alayım.
Şey gökkuşağı stigma buldum. O bayağı değerli bu arada. Gökkuşağı stigma. Attım tokat. Oh.
Aha.
<laughs>
Hayır lan. Ah be, alamıyoruz. Ha, balerina cappuccino geldi. Benimdir arkadaş. Bunu benden kimse alamaz. Frigo Kamelo'mu çalıyor. Bırak. Oğlum ha, kanka yardım et. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Helalsin lan.
Ne oldu lan? O ben değilim ki oğlum.
Bir şeyimi çaldı.
<laughs> Aha koş.
Çalmadı, çalıyordu.
Koş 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 koş.
Oh, korktum.
Hangisi bu daha değerli?
Bu benim.
Dızlarım kaçıyorum.
Yürü.
Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni, koru beni.
Git lan, bırak lan çocuğu.
Vur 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 vur. Vur.
Lan vuramıyorum. Ben sakatım ben.
Vur şuna. Hızlama bas, hızlama bas, hızlama bas.
Basamam, basamam şu an, basamam.
Hızlama bas.
Benim base'imde biri var.
Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Yapma, ay ağzını ya.
Benim base'imde biri var. Benim base'imde biri var.
Suratına sıçayım senin ya.
Bir base'imde biri var, yoksa şey derdim, yardım ederdim.
Oğlum sunucu fakir ki, sunucuda bir şey yok ki. Bir şey dızlamıyoruz bunu.
Harbi hiçbir şey yok sunucuda ya.
Değiştiriyor mu sunucu?
Yok yok, kalsın sunucu.
Oğlum bir şey dızlamaya gidelim lan.
Burada orangutan arası var, şunu alacağım ben.
Benim lan o.
Siyah, Allah Allah, öyle mi? Zengin lan.
Onu base'imi.
Yukarıda ne var? Frigo kameraları falan var aga.
Aga çatıya çıkalım, adam bizi göremesin.
Çıkar şimdi, hook'la alacağız, bekle.
Arı fırlatıcı. Bobinli combo.
İlk başta şey yapalım.
Elmas.
İlk başta base'imizi kapatalım.
Şimdi bunu aldım.
Tamam gel.
Bunu aldım.
Nerede o adam? Nerede o adam?
Bunu aldım.
Anabi. Base'in açık, base'in açık, koş.
Fark ettim, fark ettim, fark ettim. Bir şey çalmamışlar.
Ana büsü. Ben üstten bir şey çalmayı deneyeceğim.
Şimdi aga.
Ben üstten çalmayı bir şey deneyeceğim.
Ben şuraya bir çıkayım şöyle. Çıkamadım, bekle şöyle yapayım.
Ben çıktım.
Şunu bir üstüne çıkayım. Bu bakayım yeni mi yenilemiş onu? Farklı zenginler yok mu? Santiago var bir tane. Santiago kim?
40 sene sonra birinin base'i açılıyor. Onun sonra hemen gideceğim çalacağım.
Santiago diye bir adam var. Samuel mi? O kim?
Öyle bir şey işte.
Bir dakika. Bu senin mi lan? Değil. Burada bir sürü Frigo Camelo ve şey var. Gergedan. Tamam. Gergedan alacağım. Gergedan Bombardiro Krokodil alacağım. 8 saniye sonra.
Ben üsttekinden çalacağım.
Ben Bombardiro alıyorum, sen şey al. Öküz al. Kapattı.
Kapattı ya.
Kaçamam ben buradan.
Onu otomatik mi kapatıyor bu adam ya?
Ben bir reset atayım burada.
Zengin falan ama akıllı yani.
Tabii oğlum. Bizim gibi andaval değil adam.
Ben bak bir şey Orangutini Assassin'i mi çalacaktı ya?
Şimdi. Anubis biz açıldı Anubis. Çaldım şey.
Koş, ben de koşuyorum.
Gidiyorum, götürüyorum. Aga beni koru, beni koru, beni koru.
Ben çaldım şey, ben de kaçıyorum bir doğru. Vurma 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 oç.
Çaldım çaldım, vallahi çaldım.
Ay çaldım, ben çaldım, ben çaldım. Huhu, çaldım ben de.
Helal lan sana. Helal lan, helal helal.
Allah oç.
Çok iyi. 10.000 veren bir şey çaldım ben. Saniyede.
Ben de.
Şey mi çaldın?
O fili çaldın değil mi? O fili çaldın değil mi?
Aynen, Coco Fanta Elefanta.
Ben çaldım o fili.
Oy adam bu arada şu an bezdi oyundan.
Oğlum base'ime nasıl girdi lan bu adam? Lan!
Ne oldu?
Yürü git lan. Oğlum biri base'imin içine girip bir şey çaldı.
Bekle yaklaşsın ha, bastım ona. Tam korku şey.
Yürü git lan.
Kafası karıştı onun.
Yürü git lan.
Bekle bunun base'i. Aha. Bombardiro Krokodili çalıyorum bir tane daha. Elmas
Hayır ya, bu çalacak benim şeyimi.
Oğlum Bombardiro Krokodili çalacaktım, yer yok diye çaldırtmadı bana Bombardiro Krokodili.
Ben çıktım. Ben çıktım. Ben çaldırmadım. Çaldırmayacağım ama ben çıktım.
Oğlum neden çıktın? Çalınca yok oluyor şeyin.
Hayır almadı ki.
Ha tamam. Elinde yokken çıktın değil mi?
Elinde yokken çıktım.
Okey o zaman sorun yok.
Şerefsize bak ya. Base'im içine girmiş, beni bir suda bekliyor.
Of be, az kalsın birine giriyordum. Şey. Base'ine giriyordum birine.
Allahsız ya. Alt tarafı şu 5 milyonluk.
Çıkmış oyundan da bizim çaldığımız adam, ah lan garip. Garibim. Ben Bombardiro Krokodili çalıyorum, yardım et.
Allahsız ya.
Koru beni.
Dur benim base'im açılacak, bekle.
O adam ağzımız.
Alt tarafı 500 milyonluk şey ya, 5 milyonluk şeyi çaldım ya.
Atla.
Niye bu kadar abarttı?
Harbiden ya. <laughs>
Alt tarafı 5 milyonluk şeyi çaldım ya.
Ben de çaldım bu arada, 10 milyon oldu agam.
Var ya, bu oyunda bir çalmadan oynayamazsın ya. Çalacaksın yani. Çalarak baksana.
Aga eğlenceli olmaz. Bir eğlenceli olmaz, iki. Ben şurada bombardıman.
Yani çok sıkıcı olur. Yani o anki heyecan anlatılmaz yani.
Oha!
<laughs>
Çok güzel biri geldi. ZZZ diye biri geldi. Bir sürü tralalero tralası var.
Nerede?
Bak en solda, en sol, en arkada yani, o çıkış şeyinde. Çıkış şeyinin orada.
Bir tane. Aa tam benim base'imin yanında lan. Neredeyse. Dur kaç saniye sonra açılması? 3 saniye var. Zınk. Girdim, hayır ya. <laughs> Reset çekiyorum. Alamadım. Ne oldu lan?
Çocuğun base'i bir açılsın. 50 saniye diyor.
Var ya, bu oyunda çalarak iyi yerlere geldim ben baya.
Oğlum ben senden fazla rebirth attım çalarak.
<coughs> Oğlum çalarak 11 milyon yaptım yani. Kim 2 günde 11 milyon yapabilir yani? Normalce kasılarak çalmadan.
Yaparsın ya bu arada. Sabah akşam oynarsan.
Yapar.
Ama biz kaç? Bir saat oynadık, öyle aldık.
Yani birer saat oynadık şimdi.
Ne yapıyor? Çalıyor çalıyor, biri çalıyor. Biri çalıyor.
Ne çalıyor?
Şey bir çalıyor. Oğlum çaldılar lan.
Elledim, vurdum, merak etme. Kovdum onu.
Vurdu mu? Diğer
Sen ne yapıyorsun lan orada? Arı. Adam ol.
koydu.
Açsana ben çıkayım.
Oo. Oğlum ikisi birden tezgah kurdu lan bana.
Ay, aç ben çıkayım, aç.
Tamam geç. Oğlum ikisi birden bana tezgah kurdu lan.
Beyzim açık, beyzim açık.
Oğlum biri orangutini çaldı, biri diğeri Cocofolotto'yu çaldı.
Ya. Lan heh, kapattım. Oğlum tung tungum gitti. Tung tung sahurum gitti. Aman çok da önemli sanki, neyse vurayım ben de onu.
Koydu. Allahsıza bak ya. İkisi birden saldırdı ya. Kime gideceğimi şaşırdım.
Tam ZZ'den çalacağız şimdi güzel şeyler, bekle. 4 saniye, 4 saniye, 4 saniye, 4 saniye.
Biri base'ime saklanıyor bu arada. Bekleyecek ki o.
Bastım. Helal. Olsun.
Burada. Reset çekeyim ben.
Of ya. Kapatamamamız lazım ama.
Ya vurma senin var ya, gidecekti bu arada benim orangutin asasini.
Burada bir glitch yapmayı deneyeyim ben.
Kanka bir de şey diyeceğim, bu adamlar görünmez olup benim base'ime girebiliyor. Nasıl ya?
Kanka o görünmezlik pelerini diye bir şey var. Çok boktan bir şey. Işınlanıyor, base'ine giriyor, içinden alıp tam böyle bir iki saniye varken kaçıyor sana.
Harbiden ya, şerefsizin oğlu.
Donduruyorlar seni, sonra kaçıyorlar işte alıp.
Aha bak geri dondurdu beni.
Neredesin? Geliyorum base'ine.
Kilitledim. Kilitledim. Orospu seni. Kilitledim. Ne oldu?
Helal.
Bana koydu. Ne oldu lan? Öyle reset çekersin. Orospu seni.
Bana ne oldu? Ben neden içeri girdim?
Evet. Öyle reset çekersin işte oç. Benim acil rabbit atmam lazım. Şimpanzini bananini lazım bana. Hiç güvenli hissetmiyorum şu an.
Biri buraya girecek.
Hani ben şeyi çaldım ya.
Ha, okey.
Kokona o fili çaldım ya mesela Don Kaan diye.
Ha.
Çaldığım adam benden geri almaya çalışıyor onu.
Bu arada rebirth atarken o şeyi bana ver, o elimizden gitmesin.
Tamam. Bana şimpanzini bananini lazım bana.
Onu kaybedersek kötü olur çünkü.
Şimpanzini bananini geldiği zaman söyle bana. Lazım çünkü bayağı.
Bana da şey lazım. Global Fruit Dillo. O buradaki adam da var ama buradaki adam da başında bekliyor.
Yanımdaki base'de var bir tane. O base zaman açılıyor.
Yok yok, onu kanka dondurmamız lazım.
Alamadım.
Biri bir atalım.
Bir gidelim. Base'den açık. Hayır, dondurdu benim.
Kim o? Çalamazlar, rahat.
Koş, yardım yardım yardım, çaldılar çaldılar.
Vurdum hepsine kanka. Hiçbiri gelemedi. Sen rahat ol.
Çaldı biri, çaldı biri. Koru.
Vurdum ona da. Tamam, hiçbir şey alamazlar.
Adamsın.
Benim base'im açılacak. O biri geldi.
Yine.
Zengin mi? Zengin gözüküyor kanka, bekle. Biri geldi kanka, zengin gibi, zengin gibi, bekle bakayım.
Dur ya.
20 saniyesi var. Bombardirosu var. Yukarıda, tamam, bombardiro alırım ben.
Ya oğlum bu görünmezlik ne ya? Vuramıyorum ki adama.
Neredesin şu an? Açıldı mı base'in?
Hayır.
Nerede adam?
Burada bak. Bekliyor burada şerefsiz.
Vurulmuyor lan, bu ne?
Vurulmuyor da. Sana ne diyorsun çıktı arayı.
Oğlum bu adam hile gibi bir şey lan. Bunu alayım ben de götüreyim.
Öyle bir itemler var ki ya, psikoloji bozar ya.
<laughs> Sinir bozucu oğlum.
Bu görünmezlik perileri nasıl alınıyor?
Neyle nasıl alınıyor? Kanka 4'te 4'ün 4'te 4'te.
Lazer perileri. 9. Rebirth'te açılıyor. Ay lazer perileri var. Lazerler işlemiyor sana.
Lazer mi? Lazer ne alaka oğlum? Lazer diye bir şey mi var?
Base'in lazerleri var ya. Onlar işlemiyor sana işte.
Harbiden mi?
Aa oğlum. VPN koptu Allah'ım. Geri geliyorum ben.
Hayda oğlum çok kötü lan. Lazer 9 rebirth yapsak aslında en zengin zaten biz olacağız yani.
Bir şey çaldı mı? Baksana benim base'i çalmışlar mı bir şey?
Kanka açık şu an base'in.
Bir kişi
Tam çıktın oyundan.
çalmışlar mı?
Çalamamışlar. Çıktın oyundan zaten şu an.
Tamam.
Oh.
Öldü şuraya. Hızlı gel hadi. Kanka benim şey çaldılar ya. Coco Fanto var ya. Kanka yanıma 3 kişi geldi, beni dondurdular. Çaldılar.
Beklesene.
Pardon, 2 kişi, 3 değil.
Hadi.
Oğlum benim şey çaldılar ya, çok kötüydü. 2 kişi geldi, biri dondurdu.
Kaç para veriyordu?
Ben sürekli ayağa kalkarken. Oğlum 10.000 var ya. O sendeki. İkimizin de çaldı adamdan. 2 kişi geldiler kanka, dondurdu ben adam. Biri. Sonra base'e girdi aldı. Diğeri gelirken bana kovalarken biri ağzıma vurdu. Sonra o da dondurdu beni. Çok kötüydü. Çalmışlar mı?
Çalmışlar.
Oğlum iki kişi geliyorlar ya. İkisinde de dondurma şey var. Ben nasıl hareket edeyim ki?
Şerefsizler de ikisi bir olup çalıyorlar ya.
Bizde büyük şerelim var ya. Kimse de şey. Aha biri daha geldi benim base'e.
Var ya ben rabbit atacağım var ya. Full o ikisini oynayacağım ben. Full ikisini oynayacağım ben.
Çıktılar çıktılar oyundan.
Bir rabbit atayım var ya.
Çıktılar oyundan çıktılar.
Şerefsizler ya.
Ben bu arada şimpanzini banana aldım senin için. Şey vardı, yolda geçiyordu. Gel çal. Gel gel. Al şimpanzini.
Şeref. Orospular ya. Nerede? Hı.
Ha, bir tane base açık. Ya buradan ne çalacağım ben ya? Çalsam ne olur, çalmasam ne olur.
İkisi bir olup çalıyorlar ya. Aynı bizim gibi.
Aga tamam ama en azından biz böyle bir kere çalıp bırakıyoruz.
<laughs>
Adam var ya.
Sürekli denedi alınık. Sürekli.
Aga buradan alırsak bir şeyler çok zor. Ha çıktı oyundan. Pikus, Pikus, Trikup.
Allahsızlar kaç kere denedi ya almayı ya.
Alamıyorsun işte salın. Bir de oyundan çıkarken aldı ya şerefsiz.
Ha of.
Kaç K veriyor lan bu? 3K veriyor.
Ben şimpanzini çalsana ya, ben şey yapacağım. Rabbit atacağım.
Neyi çalayım?
Ya diğer gerek yok lan.
Kanka burada udindin var. Udindin var. Yukarıda. Çabuk.
Kiminde? Kimde kimde?
Bak bu şeyin birinin notların gittiği yerde. Bastı ki adam. Oğlum ben üstünden 500 kere geçiyorum. Zar zor basıyorum, adam bir kere de basıyor.
Dur ben şey yapacağım. Benim base'imde zaten hiçbir şey yok. Ben rabbit attım. Bu adamın base'inde bekleyeceğim. Houdini'ni çalacağım.
Bak bak. Olur bekle, ben adam şu şey bastım. Arı şeyi bastım. Sürekli basacağım ben buna. Bu adamla uğraşacağım kanka, sen çal tamam mı? Orada bekle. Ben adamla sürekli uğraşacağım. Adamı hiç bırakmayacağım kanka.
Aa Houdini'ni biri çalmış zaten.
Hayır, yukarı katta kanka.
Saniyede 300k veriyor bu.
Tabii oğlum, ben aldım onu, çaldım onu bir kere. Oynadım ben onunla yani.
Ay 75k veriyormuş ya.
Hayır 3, bende 3 kat oluyor ya. 3 kat veriyor bana. Yani 300k veriyordu. 175k mı ne veriyordu? Daha fazla.
Oğlum biri base'e girmiş ya. Biri base'e girmiş. Neyse adam onu dövecek şimdi.
Peki.
Ben full çalmayı oynayacağım bu arada. Çünkü base'imde hiçbir şey yok. Hadi panik yapmam gerek yok.
60 saniyesi var. Benim base'imde bir şey var işte.
Sen onu şey yap. Sen dur uzaklaş da adam anlamasın. 60 saniye var zaten. Gittiğimizi düşünecek ama tam da orada bir tezgah vuracağız.
İnşallah bakalım.
İnşallah.
Lan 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 lan.
Base'den uzaklaşacak anladın ama.
Bana bir tane Glorbo Fruttodrillo gelse ben bitireceğim oyunu da gelmiyor.
34 saniye var. Uzakta durayım biraz daha.
34 saniyem var. Tamam bakayım benim base'de yer var mı? Yer falan olmaz şimdi. Tamam. 34 saniyesi var. Yukarı katta bekliyorum ha kanka, haberin olsun. Verdim ben bunu arı şeyini verdim.
Kaç saniye?
Çabuk çabuk 3 saniye bir gir gir. Ben vuracağım direkt, vuracağım, vur.
Gireceğim.
Gir kanka.
Dur, bana vurdu, bana vurdu.
Bir çalmaya çalıştı, vurdum ona ben. Çal kanka.
Koru beni.
Koş kanka. Helal, vurdum, hadi koş. Hadi.
Vallahi billahi çaldım, vallahi billahi çaldım.
Organize tuşlar. Vurdum, çalamıyorum, ben de çaldım bir şey. Tamam ben çalamadım.
Çünkü yakındayım, bayağı yakındayım, bayağı yakındayım.
Tamam adam base'de çalıyor. Adam base'de, sorun yok. Çaldın onu.
Hayır, biri vuracak.
Kim nerede?
Vallahi çaldım, vallahi çaldım, vallahi çaldım. Allah çarpsın çaldım.
Çaldın da helal olsun. Helal olsun. Dur bakayım neredesin? İyi nasıl geliyor base'e bak. <laughs>
Allah'a çaldım.
Helal olsun. Şimdi aga.
Base'imde biri var ama base'imde biri bekliyor.
Benim ama o. <laughs> Baktım. Şimdi aga. Bu adamda bir tane daha şey var.
Hayır hayır. Görünmez biri var. Görünmez biri var şu anda base'imde.
Ha, okey bekle. Ben geleceğim sana şimdi. Ben base diyorum. Şey atayım bir şey mi? Ne diyorsun ismi? Rebirth'ımı atayım. Benim 32 milyon mu ne yapmam gerekiyor? Bu adam.
Base'im açılınca yanıma gelsene. Adam beni dondurup kaçacak büyük ihtimal.
Bu adam. Base'in ne zaman açılacak aga?
41 saniye sonra.
Bu adam base'in açılmasına biraz daha var. Ya sen bu şeyde base'inde beklerken. Şu an içinde mi base'in? Bekle bakayım.
Ne base'in? Görünmez olmuştu base'imde.
Aç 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 arka şeyini aç.
Gel bakayım.
Gerizekalı abi.
Bak bakayım arayalım bir. Yok mu?
Yok gibi gözüküyor şu anda. Vurucu normalde bana mı vurdun sen?
İyi de.
Yanlışlıkla bana mı yaptın yoksa? Adam mıydı o?
Selam demek.
Tamam bekle, adam oradaysa söyle bana, ben yukarı kata gidiyorum şimdi. Adam base açılıyor 15 saniye sonra.
Hayır biri çaldı, biri çaldı, biri çaldı.
Geldim.
Ben vurdum. Hayır çaldı ya.
Ay anasını satayım.
Uç.
Arkadaş kanka oyundan çıkmış bir o bizim çaldığımız adamda.
Uçtun oğlu, o da çıktı ya. Neyse ben onun ekmeğini yedim. 22 milyon param oldu benim. Aa, keşke yardıma gelseydin ya.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ups.
Gel gel gel, açıl açıl, beyz açıldı, beyz açıldı, koş.
Ali, oğlum o bizim Ali.
Dur koş.
Ali o bizim.
O zaman Ali'ye kusura bakma artık. <laughs> Ali çaldım ben.
Çaldın mı?
Ali'den çaldım ben. <laughs>
Ali lan o bizim Ali amına. Benim base'im açık. Benim base'im açık.
Oğlum çaldım.
Her şeyim gitmiş. Allah kahretmesin.
Evet sen. Tamam evet. Bu adam geri gelmiş. Bu adamın şeyini tekrar çalacağım ben. Bu adam şeyini tekrar çalacağım.
Bu din din din.
Bu dinlediğin çaldığımız adam var ya, ondan geri çalacağım ben geri.
Aynen o. Burada bonbon minis var. Bir de yukarıda 10k veren bir şey var. Bekle bakayım kaç saniye sonra açılıyor base'i. 70 kanka. Benim base kaç saniye sonra açılıyor baksana be, ben pusuyorum burada çünkü.
60.
O kaç? 59.
Ben o adamı dayanıyorum.
Sen dayan kanka bu adama. Adam ben bekle, nerede o adam, nerede o adam?
Dayanıyorum ben.
Bekle, adı nedir? SZX.
Bak şu şerefsiz de bana vurdu.
Ben bu adamı şu an dövüyorum şu an. Garip garip hareketler yapıyorum. Base açılacak birazdan. Git base'in adamın.
Ben gidemem şu an, adam biriyle PvP atıyorum.
Ben de atıyor işte. Benim base'im açılacak, bekle bakayım. Bekle git. Benim base'im.
30 saniyesi var.
Tamam bekle. Adam şu an dükkanda bir şeyler alıyor kanka.
Demiş ona bombomini hızlısını çalacağım.
Bu adamın 3 tane hesabı var kanka oyunda. 3 tane. Hepsiyle oynayamaz. Hepsiyle oynayamaz. Daha daha güzel bizim için.
Telefondan falan, bir telefon bir bilgisayarla oynuyordur.
Tamam işte kanka, bir telefon bir ayağıyla mı oynayacak bilgisayardan?
<laughs>
3 tane hesabı var. Vurdum. Vuramadım, Allah kahretmesin. Gir kanka çabuk. Kapattı. Kapattı mı?
Çıkarsa benim işime yarar. Çıkarsa benim işime yarar. Şu anda elimde bombardino var.
Ne yapıyorsun, mal mısın? Biri geldi bana mal mal hareketler yapıyor. Sen iki hesaptan oynayamaz kanka. Bir hesaptan oynuyor şu anda. 4 tane hesap var oyunda kanka bu adamın.
Bombardino'sunu çalacağım bu adamdan.
4 ne? 4 hesap ne?
Aldım bir tane.
Ben 32 milyon yapayım, bir de Global alayım şu an sağ. O zaman Ali vardı oyunda. Ali oyunda mı hala?
Oğlum biri Dikosumu çalıyor ya. Oğlum ne yapayım ben Dikosu zaten tıraş ama. <coughs>
Aga bir tane Glorbo, aha deve geldi, deve geldi kanka, deve geldi, deve geldi.
Böyle vur şunu ama.
Ben deveyi alıyorum. Ya da sen al deveyi kanka. Neyse o zaman çok para harcamayayım.
Aga bu adamın base'inden ben çalacağım yani.
Çıkmaması lazım. Bu arada adamın base açacağız ama söyle, ben sana yardıma geleceğim.
Tam 40 saniye sonra açılıyor bu adamın base'i.
Benim de 10 saniye sonra base'im açılıyor. Ben kapatıp sana geleceğim direkt. Benim şu an paramın tam olması lazım. Şimdi benim base açıldı, kapanıyor. Tamam geldim.
Az kaldı, geri geliyor. Ben çaldım yine.
Vurdum kanka adama, arı şeyini vurdum.
Vur vur.
Vurdum, görünmez haline vurdum, görünmez hesabı şeyine vurdum. Bu adam seni kovalarken
10 saniye var. Dur neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
bir daha çal aga.
Bir daha çalacağım. Demez bana.
Kapattı kapattı.
Ben sürekli rahatsız edeceğim bu adamı.
Sen de o yok değil mi? Çaldılar.
Çaldılar, ben onun ekmeğini yedim. 22 milyon param oldu benim.
Lan içeri girdi adam. Hayır adam kanka içeri klon bırakıyor, sonra giriyor oraya. Oldu paşam başka. Benim base'in içinde taret falan kurdu hatta şu an. Ben oyundan çıkacağım, bir daha gireceğim. Base'in içinde geziyor şu an.
Aşırı oluşmuş şerefsizler ya.
15 yaşında falan var kanka. Yok abartmayayım, o kadar değil de.
4 kişi bir base'i savunuyor bunu.
Vatanı böyle savunma şerefsiz.
Orospu çocuğu. Ben çalacağım oğlum.
Bakayım. Bu ağrı şey çok işe yaramıyor, şunu aldım bir de. Nerede adam? Ben seni şunu değil miyim? Değilim. Benim şey açıldı. Bırak lan Frigo kamerayı. Çaldı ananı avradını.
Dur geliyorum yardıma.
Çaldı çaldı.
Dur gelem. Sıkıştım ben, gelemiyorum.
Uf, sinirim bozuldu ya. Sunucuya girdim kanka. Ben girdiğim gibi açıldı şeyim. Çaldılar.
Direkt.
Direkt.
Ne şimdi bir şey olmaz oğlum.
Frigo
Neden hızlara kaldık biz bunlara ya?
Hı hı. Şeyimi çaldılar kanka, bu var ya. Bak oğlum girdiğim gibi dondurdu adam beni ya.
Değil de bize ait değil ki onlar.
Şaka gibi.
Bize ait değil ki onlar. Ben izlemiyorum mesela.
Hayır para kasacaktım ne güzel işte.
Ben kastım.
Ben kasamadım. Rebirth açacağım ben. Kasamadım da. Roblox dükkanında ne var? Şimdi şu elmas tokadı aldım. Bunu aldım. Bir de bunu aldım.
Ben arkadan bir şeyleri izleyeceğim ya. 110 saniye sonra tekrar geleceğim. İstedi kabusuma. Tam base açılacağı zaman yanıma gel. Tamam mı?
Tamam.
Adam base'ine gel. Bombardino'sunu çalacağım. Lazerin hemen yanında duracağım. Sürenin dolmasına yakın. Açıldığı gibi gireceğim zaten. Adam o sırada şey yapamaz yani. Hesaplarıma göre şu anda 30 saniyesine var. Yani adam 30 saniyesinde falan kapatıyor. Hesaplarıma göre.
Kanka bak bu kullan mesela, buna vuramazsın. Ya, görüyor musun? Benim base açık.
Klonla yer değiştiriyor sonra bu şerefsiz.
Bunu toplayayım da şöyle. Benim yukarıda bir tane şeyim vardı, onu daha fazla biriktirmiştir. Hepsinden.
Bu adamı sürekli rahatsız edeceğim ben. Bu arada hiç kasım başka bir şey almasına izin vermeyeceğim bu adamın.
500 bin bu.
Full şey yapacağım, pişlik yapacağım.
Bak ben bir tane Glorbo Fruito Drill'e bulursam çok güzel.
Ben Rabbit için ne istiyor? Glorbo Fruit de lazım. Bir de Şef Karagara lazımmış.
Burada bunda Cirefe Cerestre var. Vurdum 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 vurdum, yürü.
Ben de bastım.
Bastı şey kanka.
Dur.
Geldi base'ine.
Çalamadım, aldım.
Tamam. Çalamadım.
Vur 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 vur.
Vuramadım. Dondurdu beni şerefsiz. Ben de sen çık oradan aga. <laughs>
Ya çıkmayacağım oğlum, bana ne? Çıkmayacağım ki, full oynayacağım ben.
Burada ne var? 500k'lık tralalero tralala var. Çalıyor çıkar.
Ben full çalacağım oğlum, ben bu adamlara servis bırakmayacağım ki.
O sürekli 25k para çıkıyor. Ben 25k para istemiyorum ya.
Götümü bak, para da beğenmiyor.
Ama 25K parayı ne yapayım ben? 35 milyon var bende.
Bak ben reset çektim, sonra ben bu adamdan intikamımı alacağım.
Çek aga. Bana sadece bir tane Global Fruit ödülü lazım. Bir tanecik sadece. Bir yer yapmış bak şöyle yaparız.
Çaldığım gibi ben
İkimiz aynı anda gireriz. Ben girerim önce. Ben yem yaparım kendimi. Tamam mı? Adam beni kovalarken arkamdan koşarken ben şey yaparım. Sen girersin çalarsın.
zıpladıktan sonra 5'e bas.
5 ne alaka oğlum?
Her şey işte. Çift zıplama var ya. Hem hız hem zıplama veriyor. Onu şey yap işte. Normal zıpladıktan sonra 5'e bas. Yani şeye bas işte. O çift hızlanmayla zıplama biraz daha yüksek zıplıyorsun.
İnan bilmiyorum. Anlamadım yani.
Yani zıpladık yani hiçbir şey yokken zıplıyorsun, sonra 5'e basıyorsun, yükseliyorsun işte.
Ha.
Dur lan ben diğer elemanın base'indeki.
Ha evet, buldum aynen anlatın anladım. Normal zıpladan daha fazla zıplıyorsun böyle.
Dur diğer adamın şeyini çalacağım ben. Dur lan. Siktir git lan. İzin vermiyorum çalmana. Aa adamlar şey çalıyordu, çalmalarına izin vermedim.
İyi. Çıktı oyundan.
Evet çıktı. Ben burada durayım, ben geri gelecek çünkü.
Bunun yukarıda kanka şey var. Timsahsı var. Bak yani hesabına geçiriyor. Ben bunu çaldırtmam ki.
İzin ver, çaldırmayacağız oğlum.
Açılıyor bu arada base'i. Açılmıyormuş.
Ben burada bekleyeceğim baba. İzin vermeyeceğim baba, sen çalamayacaksın onu.
Oğlum çok kötü ya. Donduruyor sürekli, ben hareket edemiyorum ki.
Evet. Olsun, biz ekmeğimizi yedik oğlum, çala çala. Baksana nerelere geldik.
Yani Gloro Fruit ödülüyle bulsam böyle çok zor olacak da.
Bana da lazım abi, bir de şef Garabara lazım. Aha biri çalıyor. Koş.
Seni kim çalıyor? Vur kanka, vur vur.
Hayır. Vurdum. Aa çaldı ya, vuramadım.
Çaldı tamam, sorun yok.
Olsun olsun olsun. No problem.
Base açılmış, kapayım.
Aga bunlar niye çıkıyor? Götlük yapıyor bunlar ya.
Kanka bu adam hesabını birleştirmeye girmiş. Bir adamın biz yaptığı bütün planın ağzına açtık.
Üstten çalacağım ben.
Gir kanka gir. Bekle gir. Dondurdu bu adam. Dondurdu bu adam. Ben vurdum vurdum dondurdu, gir, gir kanka.
Dur.
Çıktı oyundan.
Ort çocuğu ya. Götlük yapıyorlar ya.
Buradan çıkalım aga, burada değerli bir şey kalmadı artık.
Bu adamın şeyini çalalım mı?
Bu adam değerli bu arada, çalalım. Bunda yukarı kadar bak bakayım. Bonbon mini kuzini falan var, 70 saniye 80 saniye. Benim base 60 saniye sonra işliyor.
Ben seni base savunurum. Sen gelene kadar. Sen dolaş.
Ben Gloro Fruit bulsam rebirth açacağım da bulamıyorum.
Burada fırlılılılı var. Bu mu sana lazım olan?
Hayır lan. Ha evet bak bu kanka Gloro Fruit Lafizde olan. Bu çocukta olan. Bu adamın bir sürü var kanka. Bak burada şey var, gel al gel al gel al gel al gel lan.
Burada şeyler verdi. Ne var?
Burada şey var, al şunu bak. Gidiyor gidiyor.
Bir şey ama.
Oğlum hayır. Adam deve var, deve almıştı adam, deve aldı deve.
Bu adama çalacağız o zaman. Sen bu adamı oyala. Çıkma base'inden. Bu adamı oyala sen.
Benim base açılacak, benim base açılacak. Hadi gel gel.
Bir...
Oğlum neredesin?
Dur benim base'imden bir şey çalacağım da çalamadım.
<laughs> Allah katına gittim.
Gel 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 gel. Adamın base'i açıldı. Allah'ım.
Sinir bozucu ya çok.
Evini süründürüyor orası.
Neredesin gel. Oğlum neredesin?
Aha dızlarım. Ne oğlum? <laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Gel yanıma. Şimdi <laughs> bak ben bunu zıplayacağım, sen de bana vuracaksın, tamam mı? <laughs> Dur sen vurma dur. Heh, gel. Vur. Oğlum.
Ya oğlum Allah Allah.
Adamlar da eğlenmeye başladı kanka.
Gel neredesin?
Buradayım. Base'im açıldı, bekle.
3 2 1. Dur ben seni koruyorum. Tamam.
Gel vur bana vur.
<laughs>
Tam oturabilsek daha uzağa gidiyorum da. Bir daha vur.
Bana da yapsana, bana da yapsana. 3 2 1 diye say ama.
Sen de zıplama tamam mı? 3 2 1.
<laughs> Dur bir daha, bir daha, bir daha gel.
Ben zıplayacağım vururken. Hadi 3 2 1.
Tamam.
<laughs> Gel ben de zıplayacağım şimdi vururken.
<laughs>
Vururken şimdi sen de vur, bana vur. Sen de zıplayacaksın ama vururken.
Tamam gel. 3 2 1. Dur 3. Sen bana yap.
Bir daha. 3 2 1.
3 say. 3 al say.
3 2 1.
Aha. <laughs> Şimdi işsizlikten ekstra nasıl yükseğe zıplayacağımızı öğrendik. Öğrendim. İşsizlikten o da.
Aga şu Glorbo'yu çalalım ya.
İkinci kata kadar çıkabiliyorum artık.
Adam bizi gönderebiliyor istediği yere. Aha buldum Glorbo Fruitto. Onu satayım.
Nerede?
Aga çal bunu. Bekle, bu bana gidiyor şu an. Kimse sıçtık.
Aha şey yaptım ben, o dondurdum dondurdum. Benim meyzi gidiyor.
Nasıl dondurdun adamı? Adam sende dondurma var mı? Al onu al. Onun başına gitti ya. Keşke para harcamasaydım ben.
Bir şey olmaz. Neyse ben bu adamla geri cukkalarım, bir şey olmaz.
Bekle. Benim şey gitti ya. Bende Rabbit parası vardı, o gitti.
Rabbit parası bende fazla istiyor. 35 milyon istiyor. Zaten yetmiyordu bende.
Bende de istiyor şu an. 35 milyon istiyor da bende 35 milyon var. Şey çaldım ben şu an. Çalıyorum hatta. Çalmadım.
Abi çok güçlü zıpladım.
Çaldım aga, ben bir şey gidiyorum diyecektim.
Neresin neresin?
Dondurdum.
Gel. Şu adam çaldı ya o. Gel o adamın üstüne oynayacağız. Lord Ömer 20 323'ün base'ine gel. Ben adamı vuracağım vuracağım, arı falan basacağım, gel.
Kanka benim de o udindindun var. Hatta bir sürü Coca Fanta Elefanta var. Çabuk. Zengin adam.
Neresin neresin? Ben üste gidiyorum, üste gidiyorum. Aa oğlum 130 saniye var.
Farkındayım da az önce girdim kanka. Dönenler var. Ende kanka udindindun var lan.
Çalacağız, her şeyi çalacağız. İşsizlikten ekstra jump'ı öğrendim vallahi bak.
Bir dakika.
Dur olmadan. Dur adamı base açılıyor. Base'indeki kişi çalacağım.
Dur dur dur. <laughs>
Çaldım, koru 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 beni, çaldım çaldım.
Koruyorum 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 koruyorum. Vurdum.
Oğlum adam boost attın adama, bana geldi.
Yok kanka arkadaş geldi.
Allah belanı versin ya.
Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi, arkadaşı.
Olsun ben geri çalacağım.
Kanka Frutti Drillo çalalım daha iyi.
Adam bekliyor.
Hem beklesin, bir şey olmaz. Çal hemen. Koş.
Koştum. Tamam. Şimdi burada bekleyelim bir 130 saniye.
Neyse aga gel hadi.
<laughs> Adam geldi. Neyse gel.
Evet bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. Eğlenceli ya da 3. bölümü istiyorsanız aşağıdan videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.